İsmim Muzaffer Çelik. İstanbul Zeytinburnu'ndan geliyorum. Tekstil işi yapıyordum. Belimde çok şiddetli ağrılar vardı. Hocamızın ilk gördüğümde Instagram üzerinde gördüm. Sonra kendileriyle irtibata geçtim. Ve geldim tedavi oldum. Bugün tam 3 ayımız oldu. Ve geldim bir daha MR çektim. Hocamızın da baktı ve durumum çok iyi. Çok şükür fıtıktan eser yok. Şimdi çok iyiyim ve kesinlikle tavsiye ediyorum.
Muzaffer Bey kardeşim, ne kadar olduk?
3 ay oldu.
Nasıl geldin?
Bayağı ağrılıydı. Şimdi çok iyiyim hocam.
Perişan. Şimdi harikayız. MR'ını gördün mü?
Harikasın. Evet hocam.
Nerede fıtığın?
Bel fıtığı tam belinde.
Nerede?
Fıtık yok artık. Yok.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Gözün aydın olsun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Sen benim ömrüme can kattın, sen benim Fatih hocamsın. Sen fıtıkların kralısın, sen omurganın kralısın.